Çekinmeden gir dünyama. Ellerini uzat bana, çekinmeden gir dünyama.
Uzat bana
Benden sana gelmez zarar, bir yeminler erkek sözü. Benden sana gelmez zarar, bir yeminler erkek sözü. İnan canım sevdiğime, aşkımıza sürmem leke. İnan canım sevdiğime, aşkımıza sürmem leke.
Şefkene
Bir yeminler erkek sözü, bir yeminler erkek sözü. Benden sana gelsin Yalçın.